Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de konumuz nedir? Taşlar nasıl temizlenmeli? Biliyoruz ki hep taşları suyla yıkıyorlar, sirkeli suya batırıyorlar, dolunaya baktırıyorlar, bir de efendim süte bandırıyorlar. Saygı duyuyorum. Ben de diyorum ki olmaz. Eğer ben üzerimde bulunan şu kolye gibi bir kolye kıyafetime uyuyor diye kullanıyorsam, tamam, hemen akan suya hafif tutabilirim. Tamam, dolunaya baktırabilirim. Fakat diyorum ki eğer bir kişi migreni varsa, migren taşlarını kullanıyorsa, tiroidi varsa, eklem ağrıları varsa, ciddi boyutta eğer rahatsızlıklar varsa ve tüm bu taşları rahatsızlık amaçlı mineral boyutundan kullanıyorsa, çünkü daha önceki programlarımda neyi konuştuk? Taşları kimler neye göre kullanmalı? Ve sonuçta da ne çıktı? Mineraller. Çünkü hastalıklar o kadar önemli ki, hastalıklarda mineraller o kadar önemli ki, bilinçaltı çok önemli. Daha bakın bilinçaltlarına gelemedik bile. Ve bu yüzden de taşlar mineral taşıdığı için işte bir kanser hastası ne yapıyor? Selenyum minerali taşıyan selenit taşını kullanıyor. Selenit taşını ben suya tutarsam taşı kullandıkça taştaki mineral ne yapıyor? Derimin içine akıyor. Derimin içine aktıkça bendeki enerjiyle ne yapıyor? Kendisi alıyor, yükleniyor. Peki dolunaya baktırırsam, süte yatırırsam, suya bandırırsam bu taş selenyum minerali dolar mı? Çünkü bu taş selenyum mineralini benim bedenime aksettirdi. Nasıl mı? Daha önceki programlarımda anlattığım gibi deri gözeneğimizin içine akarak. Öyleyse ben bu taşın tekrar mineral yüklenmesi için ne yapabilirim? Toprağa gömmeliyim. Çünkü toprakta ne var? Magnezyum, silisyum, selenyum, demir mineralleri. Benim bedenimde ne var? Toprağın taşıdığı tüm mineraller var. Öyleyse ben bir taşı kullanıyorsam, bir bileklik olarak kullanıyorsam, bir kolye olarak kullanıyorsam, bedenimdeki o enerji hareketini hissedip o minerallerin, o minerallerin frekansını bedenimde, o frekansın yüklendiğini hissediyorsam, Enerjisi boşalan, mineralinden eksilen bu taşları ne yapmak gerekir? Mutlaka topraklamalıyız arkadaşlar. Taşlarımızı ne yaptık? Kullanıyorum. Ben bir bileklik kullanıyorum. İşte kolyemi kullanıyorum. Yatağımın başına, komodininizin başına küçük bir saksı yapabilirsiniz. Çok az bir toprak koyabilirsiniz. Tam gece yatacaksınız. Ne yapıyorum? Bilekliklerimi çıkartıyorum çünkü gece uykuda rahatsız olacağım. Hemen toprağımın üstüne koyuyorum. Ve sabahleyin de çıkartıyorum. Ben bilekliklerimi tekrar takıyorum. Çok az bir suya tutabilirsiniz ama bıcı bıcı yıkamayın. Neden? Biraz evvel anlattığım ki o taşların sertlik derecelerinden dolayı. Peki Belgin Hanım diyeceksiniz. Her gece biz bu toprağa bu taşları koyuyoruz. Değiştirmeli miyiz? Değiştirmemeli miyiz bu toprağı, değil mi? Evet, bir toprağa en fazla bir taşı altı defa koyabilirsiniz. Yedinciye değiştirmelisiniz. Diyeceksiniz ki e, bahçeye gömelim. Benim bahçem var. Uçsuz bucaksız. Kenarını kazıvereyim, akşam da oraya koyayım. Aman sakın yapmayın. Neden? Çünkü eğer sizde çok fazla aura yırtığı varsa, gözle görmediğimiz bizlerin enerji kalkanı vardır. Biz bu enerji kalkanına aura diyoruz. Eğer bu aura yırtığı varsa taştaki mineraller sizin bedeninizin içine geçip o mineralleri tamamlarken sizin sürekli negatif enerjiye maruz kalmanızdan dolayı bu taşlar bu negatif enerjileri de toplayacaktır. Ve siz bunu direkt bahçeye gömdüğünüzde bu taşlar tamamen eriyebilir ve sabah kalktığınızda bu taşları göremeyebilirsiniz. Öyleyse benim tavsiyem bir kap yapalım, bir kase yapalım ya da bir saksı yapalım. Az bir toprak koyalım. Her akşam toprağın üzerine koyalım, sabah alalım. Haftada bir günde o toprağı değiştirelim. E diyeceksiniz ki ama ben ev için kullanıyorum. Önemli de bir rahatsızlığım yok. Öyleyse evinizde bulundurduğunuz, yatak odasında bulundurduğunuz bir aşk taşını haftada bir ya da on beş günde bir topraklayabilirsiniz. Aşk taşı ne mi? Öyleyse takip edeceksiniz. Çünkü yakında aşk taşını sizlere anlatacağım. Görüşmek üzere.